Değerli dostlar, yeni bir videodan tekrar merhaba. Bugün açılışı betonla yaptık. Venüs ve Simba'yı saldık. Simba kızımız burada. Şöyle. Evet, Simba ve Venüs burada arkadaşlar. Beton. Bakın yaklaştıkça böyle pusuyor. Sanki saldıracakmış gibi ama değil arkadaşlar. Değil. Bakın çok sakin bir köpek. Sakin. Şöyle dişini de gösterelim. Bakın arkadaşlar. Umarım gösterebilmişimdir. Gel Simba gel. Yani köpeğin bize yabancı olmasına rağmen hala dişlerini ellememize rağmen şey yapmıyor arkadaşlar. Sarmıyor kesinlikle. Ha, ısıracağım diye uğraşmıyor mu? Uğraşıyor arkadaşlar. Evet, üzerindeki siyah siyah benek renkler çapar gibi hissettirdi bana arkadaşlar. Koyunlar buradan şu kapıdan çıkarken arkadaşlar çıktıktan sonra burada betonun oradan geçiyorlar. Direkt içinden. Betonun böyle içinden geçiyorlar diyebilirim. Beton hır demiyor. Kesinlikle değerli dostlar. Ondan sonra bakın. Şu bakışa bakın. Bu buradaki köpekler affetmediğine göre bir de şimdi bakın. Belki sesini duydunuz. Bak mızıklıyor köpek. Hele onu gördüğünde çıldırıyor arkadaşlar. Yani saldığımda ben öldürebileceğini düşünüyorum. Sahiplerine söylediğim halde köpeğin yerini değiştirmediler. Eğer bir gün burada bunu koyunlarla bir salabilirsem, dışarı çıkarabilirsem o gün o köpeğin vay haline diye düşünüyorum. Umarım beklediğim bir şey olmaz. Olmasını istemiyorum arkadaşlar. Bakın şu bakışı bile insanları korkutuyor burada arkadaşlar. Salmamızı istemiyorlar. Bugün şuradaki kayısılı bir şeyini yaptılar. Budamasını. Köpek zincirdeyken bile abi bize bir şey yapmaz demiyorlar. Değerli dostlar. Simba burada. Koyunlar görüyor musunuz arkadaşlar? Köpekleri saldım ne koyunlar çıkacak zannediyor. Bugün çıkaramayacağız. Şöyle bir durum. Çiğ bugün çok geç kalktı ve çok soğuktu. Yani kırağa geç kalktı desem yeri arkadaşlar. Saat 2 civarında hala bembeyazdı kırağı üstünde otların. Otlar da çok soğuktu değerli dostlar. Evet. Simba, Venüs. Burası da bizim nacizane çiftliğimiz arkadaşlar.
Kendine has çiftliğimiz değerli dostlar. Evet, bugünlük beton serisini burada bitirelim diyorum. Bakın görüyor musunuz? Bakışı bile felaket arkadaşlar. Değişik bir köpek. Kesinlikle kangal kanı var. Çoban köpeği diyenler yanılır. Köpeklerin yüksekliği evet gen taramasında karmaşa, yani farklı genler olduğundan dolayısıyla köpeklerin yüksekliği ve vücut kafa yapıları değişebiliyor. Ama inşallah çaparla bir kırmalığı yoktur. Köpek de benim köpeklerle yani betonlu Simba Venüs'ten alacağım yaz yavrular da müthiş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah biraz önce dişlerini açtığımda kameraya çekebilmişimdir. Değerli dostlar. Tam da güneşin batışı arkadaşlar. Bakın tam şu köşede güneşin batışı var. Evet. Kim bu? Kim bu? Venüs mü? Simba mı gelmiş? Simba mı gelmiş? Bakın Simba'nın da dişlere bakalım. Dur. Aç ağzını. Gör Allah Allah. Seni. 6 yaşından beri ben 6 senedir bendesin. Benden daha çekiniyor bakın arkadaşlar. Şu dişleri göster kız. Neyse arkadaşlar. Evet. Venüs ve Simba'nın bakın görüyor musunuz? Evet, böyle saldırı gösteriyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.